Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene araba konuşmayı düşünüyorum. Ama arabaları dediğim gibi çok fazla sevdiğim için bu arada kendime bir sürü yurt dışından e, sayfa buldum. İsteyen olursa onların hepsini paylaşabilirim. Bu bir. İkincisi, ben bugün gene çok enerjiyim. Yerimde duramıyorum arkadaşlar. Ama arabayı çok özledim. Yani bunu anlıyorsunuzdur zaten videolarımdan. İşte araba kullanmayı çok özleyince sürekli araba hakkında konuşup araba videoları izliyor oldum. Ve bir de izleyeceğim şeyler bitti haliyle. İşte yurt dışındakilere sardım. Ve şey, İngilizceyi falan da bitirdim artık. Yani sadece İngilizce izlemiyorum. Fransızca da izliyorum. Fransızca tabii ki de seviyem yetmediği için daha çok <laughs> altyazılı izlemeye çalışıyorum ama yani en azından görsel olarak bir şeyler izlemeye çalışıyorum. Farklı farklı dillerde izlemek daha avantajlı bence çünkü çok fazla şey öğretiyor gerçekten. Bu videoları izlerken en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesinden bahsedeyim. Çekim aşamaları çok farklı. Şimdi bizde herkes, YouTuber'ların hepsi yani aynı tarzda çekmeye başladılar. Ama e, bu şeyler de hani araba videolarının da farklı çekilme şekilleri var. Şimdi bunlar benim çok ilgimi çeken şeyler haliyle bölümümden kaynaklı olarak. Bir de ben sette de araba çekimine gittim. Hatta bunun anılarını anlatacağım. Hatta bana set anılarını anlatsanıza diye soru sormuşsunuz. İşte birazcık bizimle işte sette yaptıklarını paylaş falan diye. Onu başka bir videoya koyarım ama araba konusundaki setteki anılarım çok komik. Hem araba çekimine gittik hem motor çekimine gittik. Arabaların videosuyla yatıp kalkan bir insan haline dönüştüm bu karantinadan sonra. <laughs> E, arabama bir gün uğramasam böyle şey oluyordum çünkü ben arabamı özledim falan moduna giriyordum. Şimdi hani kaç gündür arabama dokunamıyorum falan. Anneme şey dedim hani, annem diyor ki alışverişe gidelim. Ben, ben kullanacağım, ben gideceğim falan modundayım artık yani. E, o moda girdim sonunda. İlk sorumla başlıyorum. En sevdiğin araba rengi. Şimdi maviyi çok severim ama böyle buz mavisi. Arabada çok yakışıyor bence. Bir de böyle kahverengi işte şeyde var, Hyundai'de var. Sonra başka neyde vardı? Clio'da gördüm. Güzeldi yani renkleri. Sonra e, Ford Fiesta'nın şeyi vardı. Morda böyle rengi böyle ef, şey mor, morun tonları eflatun gibi bir şey. Tam tonunu bilmiyorum ama işte yani birazcık böyle kahve tonuna da kaçmış ama mora da kaçmış. Karışık bir rengi vardı, görmüştüm. Tam tonunu dediğim gibi bilmiyorum ama çok güzeldi. Ondan sonra her kırmızıyı her arabada sevmem. Ee, bizim B M W kırmızı ama böyle şey normal orijinal kırmızılardan değil, kırmızının tonlarından. Hepsinin açıkçası aynı derecede yakıştığını düşünmüyorum.
Kendi aracıma kaplama yapar mıyım? Ya bunu ben de düşünüyorum aslında da. Yani yaparsam nasıl bir şey yaparım? Onu pek bilmiyorum. Şimdi şerit atmak zaten istiyordum. Yanda böyle şeyleri var. Kaputunda falan böyle metal bir çizgisi var. Böyle metal ayna gibi gözükenlerden. Onların üstünü böyle kırmızıya falan boyamışlar. Hani zaten öyle bir şeyler yaptırmayı düşünüyordum. Ama onları mesela şeyle yapmışlar. Bu e, folyolarla boyamışlar falan. Hani şey gibi değil, boya gibi yapmamışlar ya da kaplama gibi yaptırmamışlar. Bir sürü şey var bunların, öğrendim hepsini de işte bu şeye denk gelince <laughs> haliyle karantinaya arabam otoparkta, ben burada ayrı mahsur kaldık yani. Öyle. O yüzden yapamadım henüz. Ama yapmayı planlıyorum gerçekten yani. Ya öyle bir şey yapacağım ya gerçekten harbiden arabanın tüm komple rengini kaplayarak boyayacağım ama şerit attırırım muhtemelen. Çünkü spor araçlardaki bu şeritler hoşuma gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Gidiyor yani. Gerçi bir kız aracı olarak böyle bir şey görür müsünüz bir kızda bilmiyorum ama benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Sonra dört serisinde B M W'nin çok fazla var ve dediğim gibi benim aracım eğer üstü açılıyorsa kesinlikle üstünün aynı araba modelinde olması lazım. Tent olanları sevmiyorum. Yani bu benim yorumum. Kişiden kişiye değişir. Değişir yani. Ama ben sevmiyorum. Bu net. Net yani, almam öyle bir <laughs> araba. Çünkü hani öyle bir araba alacağım ama e, zaten hani şöyle söyleyeyim. Zaten alacağım araba spor araba olduğu için hani çift kişilik bir araba aldığımda zaten işimi görmeyecek. Benim alacağım araç dört kişilik olması gerekiyor en az. O yüzden de böyle üstü açık, böyle güzel bir araç. Bununla alakalı şu şey anımı anlatacağım. İlk araba çekimine gidiyorum. iki bin on beş falan tarih. Ve e, o kadar da heyecanlıyım ki daha ilk defa sete gitmişim. İlk gittiğim setlerden bir tanesi Güneşin Kızları setiydi. Tolga ile Hande sahnesi çekilecek. Araba sahnesi. Tolga, pardon. Ali ile Hande... <laughs> Ali ile Selin. <laughs> Kaçıncıda doğru söyleyeceğim acaba diye bekliyordum. Evet, bu da doğru söyleyeceğim. <laughs> Ali ile Selin sahnesi çekilecek. O kadar çok çünkü normal isimle sette de sürekli karıştırıyoruz. Normal isimle söylüyoruz. O diyor ki hayır benim ismim şuydu oyunda falan diyor. Ya da oyun ismiyle söylüyoruz. Hayır benim gerçekten adım buydu falan oluyor. Kafa karışıklığı çok fazla haliyle. Tam bir setçi yani modundayım şu an. Ama doğru söyledim, neyse. Ali ile Selin sahnesini çekiyoruz ve benim ilk defa böyle araba çekimine gideceğim. Bir de ben böyle yeni gittiğim için o gün beni o çekime götürmediler haliyle. İlk defa dışarıdan geliyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun. Orası da zaten kalabalık gidilen bir yer değil. Ekibin yarısı gidiyor. Sadece ihtiyaç olanlar gidiyor. O yüzden çünkü çekimleri farklı oluyor. Bu vantuz çekimiyle yapılıyor bu araç çekimleri. Ve araç çekiminde giderken araçla araç kendisi gidiyor. E, hele de üstü açık bir arabaysa daha da farklı çekimleri oluyor. Çünkü yansımaları falan olduğu için o yansımaları kapatmak falan daha zor oluyor.
Bir de terlediğimiz için oyuncuların falan yanında işte kendi malzemeleri oluyor. Arada durduruluyor, onlar yapılıyor falan. Normal kapalı aracın çekiminden daha farklı oluyor. Zaten aracın içerisinde kapalı bir araçta çekim yaparken de işte ısıtıcıyı ya da soğutucuyu açamıyoruz. Çünkü bunların sesleri aynı zamanda üstlerindeki mikrofondan duyulduğu için kötü ses aldığımız için yani ya sıcak oluyor ya soğuk oluyor. Araç çekimleri gerçekten bizi biraz zorlayan çekimler. Bir de zaten o yolu üç kere beş kere git gel git gel falan yapılıyor. Arkadan giderken arkaya bir araç daha çıkıyor. Ee, bu genelde işte servis araçlarından bir tanesine ihtiyacı olan insanlar biniyor. Onlar da gidiyor onlarla birlikte. Onlar da git gel git gel git gel falan aşağı yukarı bir yarım saatte, bazen de bir saatte çekiliyor çekime göre yani. Konuşulacak konuya, işte çekilecek sayfa sayısına göre değişiyor çekimin süresi. Ama vantuz çekimini ben çok seviyorum gerçekten. İşte ben bu çekime gidemedim. Ama nasıl üzülmüştüm gidemedim diye. Orada yarım saat bekledim. Kimse hiçbir şey yapmıyor. Karavanın içinde kaldık falan. Ben böyle şeydim yani. Bir gün o çekime kesinlikle gideceğim falan modundaydım. Fakat orada da şöyle bir avantajım oldu. Ben daha o zamanlar lisedeydim. Hatta lise, lisede miydim? iki bin on beş, aynen lisedeydim. İşte lisede olduğum için böyle şey, o zamanlar daha ilerisinde ne yapacağım, nasıl bir meslek yapacağım bunları da merak ettiğim için orada oturup insanlarla sohbet etme şansını yakalamıştım. Bu arada bu vantuz çekimini hazırlarken bana baştan sona kadar her şeyini anlattılar burada. Dediler işte şunu şöyle koyuyoruz, bunu böyle. Hatta şey, vantuzun çekimini yapabilmek için kamerayı sabitlemen gerekiyor. Ve kamerayı sabitlerken sabitleyeceğin malzemeler çok sert. Bir kızın gücü yetmiyor haliyle. Sette çalışan erkek arkadaşlarımızın gücü yettiği için onlar hazırlıyor haliyle. Bana yaptırtmaya çalışıyorlar. Ben böyle aa, falan böyle yapamıyorum çünkü tak, takıyorum ama işte onu sıkıştırman gerekiyor. Mesela ben o sıkıştırmayı yapıyorum, gücüm yetmiyor. Ondan sonra bunlar diyor ya olmamış, senden olmaz falan filan dönüp espri yapmaya başladılar. Sonra ondan sonra dediler ki benim sinirim bozuldu tabii yapamayınca. İşte yapmayı deniyorum falan. Bundan sonra şeye döndü olay. Yok ya zaten yapamazsın, bir kızın gücünün yetmesini zaten beklemiyorduk falan deyip gülerek bana zaten yapamayacağını biliyorduk ama sen iyi hırs ettin yaptın falan olmuşlardı. Ben de o gün çok fazla eğlenmişlerdi çünkü onlar hepsi bildikleri için her şeyi bir tek ben bilmiyorum. Öğrenmek için de bayağı bir hırsla hani şey olmuştum. Her şeyi öğretin, öğreneyim, bunu böyle çekiyoruz falan modundaydım o gün. Ama güzeldi. Bayağı da sohbet etme şansım olmuştu işte o çekim sırasında. Sonra geri geldiklerinde işte başka çekimlerle devam ettik. Onun dışında ikinci çekimime gelelim. Motosiklet çekimi yaptık, evet. Onu da şey yaptık. Erkenci Kuş'ta yaptık. Sanem'in işte motosiklet sahneleri, Sanem'in düşüş sahnesi falan. Yani ilk defa bir aracın, motosiklet de olsa bir aracın düşüş sahnesini görmüş oldum. Parçalanma, bozulma falan. Çünkü ufaktan bir kaza geçiriyor çektiğim sahnede. Yani çok farklı deneyimlerim oldu gerçekten.
Aylin araba çektik biz. Sonra Can araba çektik. Can Sanem araba çektik. Yani ben araba çekimlerine de bayağı gitmiş oldum. Haliyle çalışmaya başlayınca o şeyim değişti. Ve güzeldi yani. Emre araba çektik. Bu arada Emre'nin arabasıyla çok eğleniyordum ben. <laughs> Tam böyle kabrio araba. Mercedes'in kabrio araçlarından bir tanesiydi. Tam modelini hatırlamıyorum aracın gerçekten. Çünkü şey olduğu için hatta aracın üstünde modeli yazmıyordu. İşte telif hakkı falan filan bir sürü şeyler olduğu için kapatıyoruz ya haliyle. O yüzden hani aracın arkasında modelinin tam ismi yazmıyordu ama kabrio olduğunu hani herkes biliyordu. Zaten çift araç, işte çift tek kapılı, çift kişilik araç falan. Biz o araçla bayağı eğleniyorduk. İçinde bayağı pozlarımız falan vardı. Çok komikti yani. <laughs> Ve çok güzel anılarmış be. Hatırlayınca böyle mutlu oldum şu anda. Ama vantuz çekimine alakalı işte başka soracağınız sorular varsa anlatabilirim. Çünkü değişik bir çekim gerçekten. Yani normalde set dışında yapamayacağınız bir çekim ama çok güzel bir çekim. Ve ben şöyle bir şey fark ettim. Şimdi Doğan Kabak'ın mesela çektiği videolarda GoPro ile çekiyorlar. Evet, GoPro'yu hani sabit koyuyorlar falan. İşte bence daha fazla çekim yapılabilir yani. Mesela gimbal kullanıp aracı daha farklı çekebilirler. Ha, çektikleri var. Hepsini çektikleri var. Ama ben yurt dışındakileri izlediğim için onların hakkında konuşuyorum ve ben drone çekimleri çok sevdim. Mesela drone yukarıdan çekip aracı yanlamışlar falan, döndürmüşler, kaymışlar ve benim hatta izlediklerimin arasında şeyler de vardı. Bu yarış araçları falan vardı. Bir de bu arada işte nasıl çekebileceklerini falan anlatmışlar ve zaten sette de çektiğim için biliyorum. Bir de üstüne bir de bunların bilgisi şey olunca daha bir güzel oldu. Fakat şöyle bir sıkıntım var. Bütçeleri yetmiyor. Çünkü vantuz çekimi birazcık daha diğerlerine göre pahalı, kamerası falan, hani sisteminin kurulması, ışığı, osu busu, daha farklı şeyleri var. Ama yani vantuz çekimi kadar hiçbiri güzel olmuyor be. Zevk vermiyor. Şimdi şey diyeceksiniz, hani bu kadar videoları eleştiriyorsun, çekim açısı, kendi çekim açına bak. Yani ben telefonumla çekiyorum, kamerayla çekmiyorum. O yüzden bir de benim çektiğim tarzla şimdi araba çekim tarzı çok başka bir tarz. Yani sadece araba videolarını eleştirmiyorum. Çok eleştirdiğim video var da izleyemediğim çok fazla var. Mesela Alper Rende'nin videolarını izlerken de işte bu kaçış şeylerini falan GoPro'yu kafaya koyup çekiyorlar. Arkadaşım, onları çekmek için çok daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Yani tamam anlık çekiyorsunuz falan filan ama o kadar kötü görüntüler çıkıyor ki bir yerden sonra sıkılıp kapatıyorum artık yani. İzleyemediğim o kadar çok böyle YouTuber var ki.
Yani açılar maçılar bildiğiniz zaman çok şey oluyor ki dizilerde bile artık hani çok fazla çalıştığımız çok fazla hata görüyorsun izlediğin zaman. Hep şey derler işte, kendi çektiğimizi izlemeyelim çünkü o şurada şu hata, burada bu hata gördüğümüz zaman üzülüyoruz falan oluyorlar. Haliyle bir hata yaptığımız zaman düzeltecek vaktimiz olmuyor. Yani haftanın altı günü yedi günü çalışan setlerimiz olduğu için biz aslında şanslıydık, beş gün çalıştık. İki gün tatil yaptık ama e, bazı haftalarda gene işte bize de sıkıntılar olduğu için eksiğimiz oldu, fazla ek sayfa geldi, süresi yetmedi, öyle oldu, böyle oldu. Bazen biz de altı gün çalışmak zorunda kalmıştık. Öyle durumlarda haliyle durumu kapatmak için böyle şeyler oluyor. O yüzden genelde kendi yaptığımız şeyleri izlemeyelim <laughs> diyorlar. Maalesef hatalar çıkıyor çünkü ister istemez. Yani yurt dışındakilere bakıyorsun. Yurt dışından bir film izle, bir dizi izle. Arkadaşlar aradaki farkı görüyorsunuz yani. Olmuyor, aynı şey değil, kesinlikle değil yani. Süresiyle, ellerindeki malzemelerle, yaptıkları platolarla bizim aynı derecede gittiğimizi düşünmüyorum. Birazcık daha saatini belki biz de azaltsak bizden de daha güzel şeyler çıkabilir. Ya da işte sezonluk daha az bölüm çeksek bizden de daha güzel şeyler çıkabilir diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Ben özledim araba kullanmayı falan. Bir an önce bitsin şu iş ya. Çıkalım özgürce arabalarımızla gezelim arkadaşlar. O zaman da şey olacak. İyi çok trafik falan. <laughs> Herkesin aynı şey olacak. Aynı sorun. Eyle. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi siz bu iki videomu izliyorsunuz. Bugün on altı Nisan. Tarih veriyorum çünkü ayım günüm karıştı artık yani. <laughs> Ben kaçar. Ben gideyim arabama. <laughs> Aa, arabama gitmek istiyorum. Ben arabama kaçmak istiyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın. Görüşürüz.